Hamas'ın yedi Ekim'de başlattığı ancak halen devam eden İsrail-Filistin savaşında pek çok kişi öne çıktı. Kod adı misafir olan Muhammed Deif, gölge adam olarak bilinen Mervan İsa gibi. Ancak Kassam Tugayları'nda öyle bir isim var ki o hem birliğin nefesi hem de Gazze'nin sembolü oldu. İsrail'e karşı medya ve psikolojik savaşa öncülük eden Kassam Tugayları'nın sesi Ebu Ubeyde. Bugünlerde başta Filistin olmak üzere tüm dünyanın da dilinde. Gelin yeşil kamuflajlı asker üniforması ve kırmızı kefiyesi ile İzzettin el Kassam Tugayları'nın sözcüsü Ebu Ubeyde kimmiş bakalım. Doğum tarihi, doğum yeri, hatta gerçek adının bile gizli tutulduğu Ebu Ubeyde hakkında elbette ki çok azınlıkla bilgi mevcut. Ancak öne sürülen bilgiye göre şu anda Gazze'nin kuzeydoğusundaki Cibaliye'de yaşıyor. Evinin iki bin sekiz, iki bin on iki ve iki bin on dört yıllarında Gazze'deki mevcut savaşta birden fazla kez bombalandığı da söylenilen bilgiler arasında. İlk çıkışını Haziran iki bin altı yılında İsrail askeri Gilad Şalit'in El Kassam Tugayları tarafından yakalandığını duyurmasıyla ekrana geldi. O tarihten bu yana kimliği bilinmiyor. Mossad Ebu Ubeyde hakkında en ufak bilgi kırıntısı bulma derdinde. Fakat o Mossad gibi bir istihbarat teşkilatını yüz elli liralık kefiyesiyle atlatıyor. İsrail medya kuruluşları iki bin on dört yılında Ebu Ubeyde'ye ait olduğu iddia edilen ve Huzayfe Samir Abdullah El-Kahlot adını taşıdığı belirtilen bir fotoğrafı yayınladı. Hatta İsrail ordu sözcüsü Ubeyde için kefiyenin arkasına saklanıyor ifadelerini kullanarak onu yalancı ve korkak olarak tanımladı. Ancak El Kassam Tugayları bu fotoğrafın ve ismin geçerliliğini reddetti. Ubeyde'nin üst düzey bir lider olduğunu ve kimliğini sadece az sayıda kişinin bildiğini belirtti. iki bin on dört savaşı öncesinde Ebu Ubeyde İslam Üniversitesi Din Temelleri Fakültesi'nde Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam'daki Kutsal Topraklar başlıklı yüksek lisans tezi kaleme aldı. Bugün İsrail'e karşı psikolojik savaşın öncüsü olarak kabul ediliyor. Konuşmalarına genellikle Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diyerek başlıyor ve ardından bir Kur'an ayeti okuyor. Konuşmasını bu bir zafer ya da şehadet cihadıdır sözleriyle bitiriyor. Neredeyse her konuşmasında dinleyicilerin ilgisini çekecek açıklamalarda bulunan Ebu Ubeyde, çatışmaların odağı ve savaşların simgesi olarak kabul edilen Kudüs'ün ve Filistin'in önemine vurgu yaparak ödenen her bedelin Mescid-i Aksa ve Mescid-i Aksa için bir fedakarlık olduğuna dikkat çekiyor. Konuşmalarının yanı sıra beden diliyle de dikkat çeken biri Ebu Ubeyde. Ki bu durum aynı zamanda önemli mesajlar da taşıyor. Örneğin eski İsrail Savunma Bakanı Moshe Yalon'a tehdit yöneltmek için işaret parmağını kullandı ve Kassam Tugayları'nın işgalle yüzleşmeye hazır olduğunu ifade etmişti. Ayrıca sadece işaret parmağıyla işaret etmekle yetinmemiş, kollarından birini sıvayıp elini kullanarak savunma ve direnişe hazır olduklarını ifade etmişti. Bu fiziksel dil düşmanla yüzleşmedeki kararlılığı ve kendine güveni gösterir. Ebu Ubeyde iki bin altıda ortaya çıkışından bu yana kararlılığı ve yeteneğiyle dikkat çekiyordu. Ama bugünlerde yedi Ekim'den itibaren adeta Filistin'in sesi direnişin sembollerinden biri oldu. Filistin'deki kaynaklardan gelen bir söylentiye göre yüzünü açmak için Kudüs'ün tekrar fethedileceği günü bekliyor.
Peki Ubeyde ismi nereden geliyor? Bu takma adını seçmesinin bir hikayesi var. Ebu Ubeyde adını Peygamber Efendimizin döneminde yaşamış bir sahabeden alıyor. Yermük Muharebesi ve Kudüs kuşatması sırasında Reşidun halifelik güçlerinin komutanı olan Ebu Ubeyde bin Cerrah'ın ismini kullanıyor. Hazreti Ömer'in komutasındaki İslam ordusunun ikinci büyük komutanıydı. Yani Kassam Tugayları'nın Ebu Ubeyde'si yüzünü göstermek için İslam'ın ilk kıblesinin özgürleştirilmesini bekliyor olabilir. Ebu Ubeyde herkesin yüzünü görmek istediği bir adam. Gerçek adı bilinmeyen, yüzünü kırmızı kefiye ile gizleyen, sol kolunda Filistin bayrağı bulunan, askeri üniformasıyla önemli bir figür haline geldi. İsrail onu izliyor, konuşmalarını tercüme ediyor ve yüzündeki perdeyi kaldırmayı umuyor.